Anne,
Efendim canım.
kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Ben de seni yukarıda arayıp duruyorum. Yoksun.
Ya ben bugün hacı amcan biraz hasta. Onun için yukarı çıktım, ona baktım geldim. Şuraya baksana, şurayı şey yaptım şöyle.
Hmm, evet.
Kökledim fasulyeleri. Şimdi de bunlara baksana büyüyor. Bunlar kurumayacak. Bunları toplamam lazım. Baksana. Çünkü
Gördüğünüz gibi fasulyeleri yerlere. Gördünüz.
işte bak bak. Şuraya baksana bir. Şuraya bak. Bunları toplamamız lazım güzelim ya. Bunlar şu üstlerini, içinin tanesini çıkaracağız.
Hı hı.
Bu esmer, onlar Ayşe kadın. Dur bunu alalım şöyle bir. Bunlar işte şunları hep kopardık şöyle.
Hı hı.
O kasadanlar da ilk dökenler. Hani alttan aldık ya öbür taraftan tohum diye.
Hı hı.
İlk döken tohum. Şunu baksana maşallah, şuraya bak. Kaçar tane olmuş. Şunu bak. Ne kadar güzel.
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Renkleri çok ağır.
Maşallah. Bu sene ne oldu bu?
Şimdi bunu ne yapacaksın? Kurutacağım mı?
Bunu ben ne yapacağım biliyor musun? Terası çıkaracağım. Terası sereceğim.
Hı hı.
Bunun şu küçükleri olmaz. Bak şunlar hani iki gözlü, üç gözlü, dört gözlü olanlar var ya.
Hı hı.
Onlar olmaz. Şu aşağı taraflarında tohum. Tohum yapacağım.
Hı, gördüğünüz gibi.
Seneye ne ekeceğiz? Seneye gene ekeceğiz. Onun için şu diplerini topladım ya zaten önceden.
Hı.
O şeyin içindeki, el arabasının içindeki, kasanın içinde, kovanın içinde değişik değişik topladım.
Hı.
Onları ayrı ayrı koydum. O zaten bunların tohumundan belli hani. Kimisi şey, bunları böyle hani bozmamız lazım. Şöyle çözeceğiz bunları. Şöyle iplerinden. Bu şekil. Şöyle bunu köklüyoruz. Şöyle. Bunları böyle yığdım bak. Bir gidiyorum hacının yanına varıp geliyorum. Bir de buraya geliyorum. Sen de gittin bugün gelmedin.
Evet.
Onun için tamircim var dedim. Onun için baksana işte bak bunlar şey. Bunlar işte hani eski zaman Ayşe kadını bunlar. Şuna bak. Bu Ayşe kadın iki çeşit Ayşe kadın var. Bir de Alman Ayşe kadını var.
Hı. Almanı.
Alman Ayşe kadını şu uzun olan, şey enli, çok enli olan. Bak. Şuna baksana bir. Ne kadar güzel. Bunlar işte dış kabukları. Hani bunlar olgunlaşsın diye koparmadım ben. Şimdi bunlar ağacında olgunlaştılar.
Çok tatlı.
Onun için bak şu diplerini, şu diplerin tohumunu alacağız. Bak belli zaten.
Hmm.
Şu bak şunu gördün mü dipte?
Evet.
Ne kadar çok. Şunu bak bir yerde. Ne kadar çok olmuş. Görüyorsun değil mi? İşte bunların böyle tohumunu alalım. Böyle.
Seneye de lazım olur. Ama seneye çok ekelim bunlardan.
Olur.
Bu sene ben tohum için toplamadım. Başında kaldı. Bak hep görüyorsun. Bu sene tohum için, üretmek için. Ben bunun tohumunu ablamdan getirmiştim ya.
Hı hı.
Ondan bunlar üresin diye şey yapmadım. Seneye ayrı ayrı ekelim.
Olur.
Şey olanlar, mor olanlar ayrı ekelim. Öbürküsünün tazeleri de var içinde bak. Daha hala dipleri döküyor. Şöyle. Görüyorsun değil mi?
Gördüğünüz gibi.
Şuna bak. Bu da beyaz. İçi beyaz yemek olan fasulye bu.
Hmm.
Şu.
Şimdi bunları kurutacaksın çatıda.
Evet.
Ondan sonra
Bunlar içini şöyle çıkaracağız. Bak şöyle. Bu hani kabuğu kurusun diye bakıyorum ben. Kabuğu kurursa daha güzel olgun olur. Şimdi bak nasıl. Taze gibi. Onun için kabuğu kurusun diye. Şimdi mesela şunu bayağı kurumaya varmış. Bak rengini görüyor musun? Rengi bu şekil olacak. Bu eski zaman Ayşe kadın işte.
Bak.
Öbür günleri beyaz, rengi beyaz. Tohumların rengi beyaz. Şey değil. Onun için bak. Şu da beyazdır bak.
Hı hı.
Mor olan bak görüyorsun değil mi? Beyaz. Şuraya baksana. Hep yerde. Şimdi bak bu da yapışıyor her tarafına ya. Şuraya baksana şu siyaha. Mor. <laughs>
Renklere bakın, çok tatlı.
Ha?
Şu renklere bakın.
Evet. Çok güzel ya. Marullar yetişiyor bak yine. Görüyor musun? Soğuk olunca kurtlar öldü. Soğukta. Şimdi bak pazılar bile olmaya başladı. Görüyorsun değil mi?
Hı hı. Şimdi bu ipleri de kopartıp.
Bu ipleri bak oraları koparttım ya ben.
Hı hı.
Şunları koparttım bak biraz önce şöyle. Onları yarın dışarıya taşıyacağım.
Olur.
Yakacağım. Ondan sonra bu seranın içine şey yapacağız. Aşama aşama göstereceğim. Bu sene fidanlarımı bile erken ekeceğim. İçeriye birer saksı domates, biber, ata tohumlarım var onlardan. Badılcanın da ata tohum var böyle kısa kısa. Bir arkadaş var ondan istedim. O getirip gelecek onu da. Öyle. Ben şey yapsam ya bu.
Bunu da al hacı anne.
Bunu mu?
Evet.
Alayım.
Şu an ben buraya basmak istemiyorum. Hani senin şeylerin vardı ya.
Aldım ben onları. Götürdüm hacı amcan yesin diye.
Hmm, tamam.
Onlar bitti. O seviyor onu ya. Ondan götürdüm. Şöyle.
Şöyle baksana. Bunlar olmuş. Yani bunlar ermiş güzelce.
Gördüğünüz gibi marullarımıza bak.
Şöyle bak. Şunu ben bir çıkartayım. Şimdi hacının yemeğini vermem lazım. O bugün çok hasta.
Evet Hacı Baba rengi gitmiş.
Çorba yaptı. Evet, rengi bile çok değişik bugün.
Hacı.
Çünkü iştahı da yok. Onun için ona şimdi çorba yaptım. Şöyle.
Bunu alıyorum.
Hangisini? Onlar kalsın. Hepsi kalsın.
Bir şey olmuyor ustam.
Hepsi.
Bir şey olmaz değil mi Hacı anne?
Yok yok, hepsi kalsın. Evet, hiçbir şey olmaz. Bak şeylerimi çıkardım. Sen benim biberlerimi gördün mü? Ne kadar güzel. Ben bunları tohum yapacağım bak. Bunlar
Hacı anne. Aa, gerçekten çok tatlı.
şuraya baksana. Şunlar tohum edeceğim ben. Çok kurtlar bunları hep yedi ya.
Ay çok güzel olmuş.
Kurt yediği için tohum bile alamadım ben bunlardan.
Ay maşallah.
Bunlardan böyle tohum alacağım. Bak şurada bir tane biberim var. Ne kadar güzel. Bak şimdi. <laughs> Eğerse ne var şu ayağımın altında? Şunlar eğerse ne var? Bir tane ergin var. Bak havaya kaldırdım.
Evet.
Ersin de tohumunu alacağım. Bu nasıl biliyor musun? İnce uzun biber bu ama etli, aynı böyle çok güzel. Ama bunlar salçalık değil bunlar.
Şey gibi. Salçalının yeşil hali değil mi?
Ha, salçalık değil işte.
Evet.
Bu onun cinsi ayrı arkadaş, bundan şey yapıyormuş. Dolaba bile koyuyormuş. Bak.
Hmm.
Biberlerim ne kadar güzel. Şimdi buraları temizleyeceğim. İşim çok. Şurası da hep fini biber herhalde.
Ay, gül biberler gelmedi hacı anne.
Hiç fini biber. Yo, onları ablamdan alıp geleceğiz gittiğimiz zaman. Acı kırmızı biber yiyeceğim mi kız?
Olur. Ay hacı anne yine battık, yine battık.
Al. Sen bak.
Baksana.
Al.
Heh.
Şimdi baksana ne kadar kızarmış.
Ay çok, çok tatlı.
Çok tatlıysa ye. Bu da şey fasulyesi. İşte Alman Ayşe kadını bu.
Ha, Alman aş ama ne kadar kocaman.
Ne kadar büyük görüyorsun değil mi? Şuna bak. Ay çok büyük.
Bu da öyle.
Bu da ikisi aynı. Bunları şuraya atalım. Bunları önce topladım. Öbür taraftan bunlar kuru zaten. Şey aldım bunları. Onun için böyle. İşte arkadaşlar bunların tohumlarını alamadım ben. Bunların tohumlarını alacağım. Bak böyle değişik. Değişik değişik biberler böyle. Siyahlı, beyazlı. Çok değişik bir biber. Ne kadar bir karıştan fazla büyük maşallah. Değil mi? <laughs> Kabaklara bak. Kabaklar küflendi maşallah. Dur bakalım. Şey yap istersen orayı sen kapat.
Kapatayım mı?
Hı hı.
Böyle. Aa, ben buraya patates getirdiydim. Orada kalmış. İşte böyle hadi. Hadi yavrularım yürüyün. Yem vereceğim size. Ha? Kapat güzelim orayı. Ha, endeye gibi daya. Şeyi böyle geçir. Gel. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Hadi yemek vereceğim size. Hadi gelin. Koş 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 koş. Hadi koş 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 canlarım benim. Hadi koş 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 koş. Hadi canlarım. Buraya gelmeyin canım. Siz yerinizi mi şaşırdınız? Şşt. Aa. Hadi yürüyün. Yürüyün yürüyün yürüyün. Yerlerini şaşırdı bunlar. Hadi gel. Bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Hadi. Oğlum dövme çocuğu ya. Neden dövüyorsun ya? Allah Allah. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Bili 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 bili. Ay bu çocuğu neden bu kadar dövüyor bu bana ya? Gel. Gel kızım. Gel ak kız. Gel. Gel ak kızım gel. Gel. Keloş. Hadi gel. Akşam oldu artık. Tavuklarımı yemledim bugün. Allah'ın izniyle. Şimdi erkenden yemek yedirmem lazım. Bak bak neden dövüyorsun ya benim çocuğumu ya? Oğlum be. Paşam. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.